<clears throat> Merhaba sevgili dostlar, ben Onder Karakis. Ee, bir videoyla daha karşınızdayım. Kısa video olacak. Ee, boyun düzleşmesiyle alakalı tek bir hareket göstereceğim. Bayağı etkili bir egzersiz. Bildiğiniz üzere boyun e, belli bir zaman sonra yaşın ilerlemesi, işte hmm, belli başlı sebeplerden dolayı sürekli işte telefon başında uğraşıyorsanız, işte masa başı çalışanıysanız, e, yani boynunuza düzgün bakamadıysanız ne oluyor? Belli bir zaman sonra bir düzleşme gerçekleşiyor. Normalde lordoz, lordoz dediğimiz biraz böyle bir şeyli var, eğimli bir yapısı var. O yapıyı kaybediyor ve sonrasında dik bir e, konuma geçiyor. Ve dik bir konuma geçtikten sonra arkadaşlar ne oluyor? <clears throat> Bu sefer düzleşme meydana geliyor. Düzleşme meydana geldikten sonra işte e, o kemikler arasındaki e, servikal işte boyun bölgesindeki kemikler arasındaki yapı bozuluyor. Bozulmasından kaynaklı ne oluyor? İşte <clears throat> işte farklı farklı yerlere spinal kordda baskılar meydana geliyor işte omurilikte. Neyse, olayın çok teknik kısmına girmeden ne yapalım? Hareketi göstereyim arkadaşlar. Şimdi <clears throat> dik bir vaziyet olması lazım. Ve bu hani normalde koltuk sallanan koltuklar olduğu için yani oraya bile yaslansanız omurganız dik olması lazım. Yani anladınız değil mi? Yani şöyle geriye bile yaslansanız dik vaziyette yapabilirsiniz. Hatta böyle biraz eğimli geriye doğru olmanız biraz daha mantıklı olabilir. Şimdi ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Boynunuzu şu şekilde ilk önce geriye doğru alıyorsunuz. Şu şekilde ve sonrasında geriye doğru bastırıyorsunuz. Bakın. Olay tamamen bu. Tek hareket yani. Geriye doğru boynunuzu şu şekilde aldınız. Yani şeyde şu boyun bölgesinde şöyle bir eğim yaptınız. Omurga yani şöyle bir L yaptınız mesela. Şöyle geliyor ya, L diyebiliriz. Bunu doksan derece oluşturmaya çalıştınız ve buradan da bastırıyorsunuz. Bakın. Şöyle bastırıyorsunuz. Sanki yay gibi oluyor bak. Gördün mü? Şöyle. Bak. Hani şey aklıma geldi. Şeyde e, berberde. Hani bu kaş alanları gördüm ben, birkaç sefer iple alıyorlar. Şöyle alıyorsun ha, kafasıyla geriye çekiyor ya. O hareket mesela boyun düzleşmesine <laughs> iyi gelebilir yani. Berberlere buradan. Eğer berberseniz size bu kaş alıyorsanız sürekli boyun düzleşmesine faydası olabilir arkadaşlar. Siz berberlerin de birinci şeyi aslında budur yani, problem boyun düzleşmesi. Boyunla alakalı problemler ya da sırtla alakalı. Bundan dolayı eğer siz de berberseniz o o şey <laughs> hareketini, ip çekme hareketini kaş alırken e, yapabilirsiniz. Tavsiye ederim yani onu da buradan. Ama ip yoksa eğer işte bu harekette dediğim gibi şöyle dik, dik bir vaziyete aldınız boynunuzu. Şöyle başınız geriye bastırdınız, bıraktınız. Bastırdınız, bıraktınız. Bastırdınız, bıraktınız. Olay bu. Son olarak e, sabah akşam bunu yaparsınız ve her gün yaptığınız takdirde ne olacak? Belli bir zaman sonra e, eğer yaşınız doksan yüz değilse e, <laughs> zaten ona yapacak bir şey yok. E, Omurga tekrardan bir şey alabilir. Tekrardan bir yeni bir pozisyon alabilir yani. Yani o dik olay biraz hafiften böyle kıvrımlanabilir arkadaşlar. Tecrübeyle sabittir. Ondan dolayı hareketi her gün yapmanızda fayda var. Belli bir zaman sonra da ağrılar da varsa ağrıları da geçirebilir. Bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi günler.